Spor yaparken neden kalbim yerinden çıkacak gibi oluyor? Koşmaya başladığınızda kalbinizin hızla atmasının birçok nedeni var. Öncelikle vücudun daha fazla oksijene ihtiyacı var. Kaslar hareket ettikçe kalp ihtiyaç olan oksijeni karşılamak için daha fazla kan pompalamaya başlar. Bu kalp atış hızının artmasına neden olur. Ama bu sadece başlangıç. Spor yaparken adrenalin salgılanır. Bu hormon enerjinizi artırır ve kalp atış hızınızı daha da yükseltir. Ayrıca koşu sırasında vücut ısınız artar. Vücut sıcaklığı yükseldiğinde kalp daha fazla kan pompalayarak ısının dağıtılmasına yardımcı olur. Peki, bu durum sağlığımız için ne anlama geliyor? Hızlı kalp atışı kalbinizi güçlendirir ve dayanıklılığınızı artırır. Ancak aşırıya kaçmak tehlikeli olabilir. Vücudunuzu dinlemek önemlidir. Sonuç olarak spor yapmak sadece fiziksel sağlığı değil, ruh halinizi de olumlu etkiler. Spor yaparken kalbinizin hızlandığını hissetmek, sağlıklı bir yaşam tarzının bir parçasıdır. Kendinizi iyi hissedin ve hareket edin, kanalımı takip edin ve her gün yeni bir bilgi öğrenin.